Savaş korkudan yaşayabilirler. Hemen bir annem varmış. Sırrını yaptığı yemeklerinden sevmiyormuş. Yaptığı yemeklerinden çok korkuyormuş.
Hı.
Ne? Babası dedi çocuk. Domatesler çok kırmızı diye bağırmış. Domatesini yemek istemiyorum. Ben domates sevmem dedi çocuk. Ben kurta domates yemek istiyorum.
Çikolatalı domates mi?
Çok dedi domates duruyor. Domates suratı kaldı. Sonra da yere düştü. Gene de kaldı mı biliyor musun? Kocaman bir helike. Şurada gara.
Hı.
Helike büyük annesi kaybolmuş.
Aa.
Çocuk için işte şimdi başladı.
Hii, ne yapacak çocuk?
Çocuk evde kaldı. Büyük annesine seslendi. Büyük anne, gel kurtar beni, çok korkuyorum.
Hı.
İşler çok sessizdir. Henüz buzdolabı ses yapıyordu. Sanki yasar gibiydi. Sanki yemeği hafif yapıyordu.
Hı.
Perde kapalıydı. Hiç ışık gelmiyordu. Karanlıkta yerde daha da korkunç görünüyordu.
Aa. Çocuk çok mu korkmuş?
Çok yeke karar verdi. Benim hufu akırdı, köpürdü.
Hı.
Çocuk da daha korkmaya başladı. Hayır! Domatesler bir kargısı.
Ay, ay.
Anne!
Sonra ne oldu peki? Bir bana bakabilir misin?
Gargısala uçuyormalı.
Hı. Sonra?
Anne, okula geç kalıyorsun.
Efendim.
Hadi, hadi kamyonu bin.
Tamam, o zaman bir tane de el salla dinleyenlere. Alpciğim, dinleyenlere bir tane de el salla o zaman.
Anne, hadi otobüse bekliyorum. Ah.
Yüzmeye mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Yüzümü.